İner o zaten.
Allah razı olsun ya. Anne. Bunları giydim. Şu an aşırı hot bir hatunum. Şu an çok iyi bir hatunum. Çıkıyorum. Yanıma Converse alacağım. Şak şak şak. Bunu çantaya koymam lazım. Otobüse topukluyla binmek çok yanlış bir fikirmiş. Çünkü ne zaman dursa kırılacakmış gibi topuklarım öne gitti.
Bak bak ya.
Ben başüstü.
Yok, bana gitmez o ya.
Arkadaşın ceketini aldım.
Fazla.
Çünkü.
Buğulu kamera 35. Abimin TikTok hesabı.
Eskiden daha çok atıyordum.
Çünkü daha yağlı. Daha kalıp büyük ya. Bir vuruyorsun sallanıyor.
Berkcan Kerler.
Bilmiyorum. Bir daha gördüm kilit açılıyor şu an.
Bir şeyler oluyor benim için.
Durumun reklamını da.
Bu beni aldı. Bu Emir bu arada. Dedi ki arkadaşımın arkadaşının konseri varmış. Hadi arkadaşımın arkadaşının konserine gidelim. Ben de dedim ki tamam. Şimdi burada metalci büyükler ama ilkokul çocukları var. Yani ilkokul çocuklarına metalci rockçı insanlar konser verecekler. Klas bu. Klasman bu. Çok, çok tuhaf. Sorguluyor.
Her yerdeler kanka.
Tam ona sarılırken gördüm pencereden.
Yalnız her şeyi söküyorlar Simya, bir anda düşmesin.
Simya yere yapıştı. Bok oldu.
All I gotta do is put my mind.
Kafam üçgen oldu.
Soldan yana bak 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 bak. İrfan'a benziyor. Biz İrfan'ın sünnet düğünü için geldik. Aydın Nazilli'de bulunuyoruz şu anda. Haksız mıyım Aysma?
Çok haklısın.
Aydın Nazilli'de bulunuyoruz. Yarın sünnet düğünümüz var. Yarın onu izleyeceğiz. Aysma bu taçla gidecek sünnet düğününe. Şimdi bizim buraya gelişimizin kaçıncı günü anlat. Al eline kamerayı, her şeyi sen anlat.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ablam koluma dövme yaptı.
Kendime de yaptım. Benim nasıl?
Gel abla, outfit çek.
Ha?
Outfit çek.
Ne çekiyoruz şu an?
Outfit.
Ha, bak.
Outfit çek.
Orayı çekersen göremem.
Evet, bence de.
İsmail'le şu an bir oyun bulduk. Adı gıt gıt gıdak oldu. Şöyle oluyor.
Ne kadar IQ'suz ya.
Bir tane gıt gıt diyor. Birisi başlıyor. Sonra gıdak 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 gıdak. Toplamda 4 tane gıdak denmesi gerekiyor. Sonra kimdeyse sıra o gıt gıt diyor. Sonra tekrar 4 tane gıdak. Şimdi biz oynayalım. Aynen, yani melodi şu. Gıt gıt gıdak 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 gıdak. Aysma kafasında tavuk tacıyla bunu söylüyor. Hadi. Ben başlıyorum gıt gıt. Ya tamam bantlarız, gel.
Hayır, bunu geçireceğim.
Aysma tacını takacakmış.
Şu an çekiyor.
Şimdi biz Aysma ile bir kere oynayalım. Ben başlıyorum. Gıt gıt gıdak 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 gıt gıt gıdak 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 gıt gıt gıdak gıdak.
Gıdak, gıdak, gıt, gıdak, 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 gıt gıt, gıdak, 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 gıdak.
Hayır, gıt gıt. <laughs> Gözlerim şişti. Ve şimdi bu gözlere bir de makyaj yapmaya çalışacağım. Aşko kuşko gibi oldu. Kameraya bak.
Sen bunun kamerasını gördün mü? Arka kamerası şöyle.
Şükür geldik sünnet düğünündeyiz. Azıcık oynadık da ezan var diye durdurdular müziği az önce. Arkadaşlar bu Ece. Ece benim en sadık abonem. Bütün videolarımın altında gördüğünüz o kalpli yorumları Ece atıyor. Ben de onu mesajları siklemeyerek arkadaşlık görevimi yapıyorum.
Tellere, teller gelsin dillere, yeter ki vur oynasın tellere, teller gelsin dillere, yeter ki sen razı ol, kurtulamazsın benden, sana söylediler mi? Çok güzelsin gerçekten. Geldi vur oynasın tellere, teller gelsin dillere.
Düşmanlarla yarışırız, para çok, para çok. Mankenlerle yarışırız, güzeliz çok çok.
Arkadaşlar bu düğün kombinim, ayakkabılarım. Böyle ayakkabılarım var. Bu da Iceman eteği, korsesi, gömleği. Ellerime bakın, kınalarım. Bakın kınalandım.
Bu ikisini götürüyor bu.
Şimdi iki tane 10 binim çıktı. İki tane <laughs> 50 bin çıktı ama. Ah be ya. Bonusu da kazıyorum.
Evet, para demek gel.
5 tane çek at. İstediğin
İstediğin yerden. Diyelim. Dur, orada para vardı.
Eyvallah, bana gelmedi.